Boşnakların Umut Tüneli'ndeyiz.
Şu anda Bosna Hersek'te Umut Tüneli'ne geldik. Hemen arkamda Kolmar ailesine ait olan küçük bir ev bulunuyor. Bu evin üzerinde yaşanan Boşnak soykırımındaki izleri de görmek mümkün. O zamanlarda buralar çok büyük bombardımanlar altında kalmıştı ve işte bu izleri bugün Umut Tüneli'nin üzerindeki Kolmar evinde görebiliyoruz. Umut evinde görebiliyoruz. Şarapnel parçaları, mermi izleri bugün hala bu Umut evinin üzerinde. Nedir Umut Evi? bin dokuz yüz doksan iki doksan beş yılları arasında ne yazık ki Boşnaklar büyük bir savaşla karşı karşıya kaldılar. Bosna Hersek bağımsızlığını ilan ettikten sonra Sırplar tarafından Boşnaklar büyük bir soykırıma uğradı. Yaklaşık üç yıl boyunca binlerce kişi, Boşnaklar bu topraklarda şehit düştüler. İşte Umut Tüneli de o zamanlarda Boşnakların umudu olmuştu. Yerin metrelerce altına kazılmıştı ve insanlar bu tünel sayesinde hayatta kalmaya çalışmışlardı. İşte Srebrenica soykırımı olarak isimlendirilen bu soykırımda Boşnaklar hayatlarını nasıl idame etmeye çalıştılar ve nasıl ayakta kalmaya çalıştılar? Bu ev o savaşın, o soykırımın en önemli izlerinden biri. Şimdi bu tünele gireceğiz.
Yaşanan Srebrenica soykırımındaki hayat tüneli oluyor burası. Bu evin altındaki tünel Boşnakların hayata açılan tüneli olmuştu.
Ve şimdi savaşta kullanılan bu evin içine girdik. Evin içine girer girmez bir müze olarak kullanıldığını görüyoruz. Duvarlara baktığımızda o günlerden kalan resimler, bilgiler, belgeler yer alıyor. Yine bu kısımda savaşta tünel açılırken kullanılan malzemeler.
Bu tür ekipmanlar kullanılmıştı tünelin yapılışı için, resmen kazma, kürek, el arabası, toprakları çıkartmak için. Çok zor şartlarda yapılan bir e, tüneldi gerçekten ama bizim için tek umudumuz, tek çıkış yolu olacağı için büyük çaba gösterildi. Evet, burada ufak bir maket var, çok net şekilde tünelin nasıl gittiğinin. Bizim şu anda bulunduğumuz yer, evet, Kolar Evi bu şekilde pistin altında gidiyor ve Dobrinja bölgesine bağlayan bir tünel olmuştu. sekiz yüz metre uzunluğunda, bir metre geniş ve bir altmış yükseklikte bir tünel yapıldı. dört ay dört gün süresinde.
Ve buraya baktığımız zaman da burada da e, haritayı görüyoruz. Kırmızı e, hat düşman askerlerinin, Sırpların değil mi cephelendiği, konumlandığı nokta.
Gördüğünüz gibi şehrin tamamen etrafında Sırpların tanklarıyla çevrilmiş bir şehir olmuştu ve dünya tarihinde en uzun kuşatma altında bulunan bir başkenti.
olmuştu Saraybosna. bin dört yüz yirmi beş gün tam. Ve şehrimiz her gün bombalanıyordu. Ortalama düşen bomba sayısı üç yüz otuzdu her gün. Burada da tünelin maketini yine görebiliyoruz.
Gerçekten çok acı bir soykırımdı. Yine burada bakın askerlerin kullandığı çantalar, o dönemlerden kalan mataraları görebiliyoruz. Bir müze bugün Umut Tüneli'nin üzerindeki Kolar Evi.
Şuraya bak.
Yine burada evet resimler, bilgiler, belgeler yer alıyor. Evet, çünkü Türkler de Yakupcan gelmişti. Türkler de yardımcı olmuştu. Burada Boşnak kardeşlerimize. Şimdi evin altına ineceğiz. Umut Tüneli'ne ineceğiz ama şu anda yanımızda burada Harun komutanımız var. Kendisi binbaşı ve bu Bosna soykırımında bizzat kendisi görev almış, komutanlık yapmış ve rehberimiz Mika Hanım bize Harun abi yaşananları anlatacak, Mika da çevirecek.
Bosna i Hercegovina je zemlja koja je,
Bosna Hersek çok e, ilgi çeken bir ülkedir aslında. Çok enteresan bir ülkedir. Sadece e, Türk halkına değil, çoğu ülkeyi e, ilgisini çeken bir ülkedir. Ama tabii ki Türkiye ile beraber e, Türkiye'nin arasındaki olan e, bağımız bambaşkadır. Hem e, kültür e, benzerimiz hem tarihte yaşadığımız e, onca seneleri bizim e, aramızdaki e, kopmaz bir bağ olduğunu söylüyor. Osmanlı döneminden kalan ülkelerden e, en çok en yoğun Müslüman ülkesi Bosna Hersek'ti ve e, maalesef bin dokuz yüz doksanlı yıllarında e, bizim tahmin ettiğimiz gibi Sırpların e, tamamen Boşnak kökeni, e, Boşnakları yok etmek gibi bir planları olmuştu. Tabii ki bir halkı yok etmek o kadar kolay olmuyor. Ee, biz ne kadar da zor bir şartlarda burada büyük bir mücadele ettik. Ee, yine de bir şekilde ülkemizi korumaya başardık. Kardeşlerimizin yardımıyla, Türkiye'nin de çok büyük bir desteğiyle Bosna Hersek'imizi e, bir şekilde ayakta tutmaya e, başardık ve e, gerçekten onunla gurur duyabiliyoruz.
Ja ću vam pokloniti jednu knjigu,
Size bir hediye, kitap hediye etmek istiyorum.
Seđda na čistoj zemlji bosanskoj.
Temiz Bosna toprağına secde, Harun abinin bizzat yazdığı ve unutmaması dileğiyle yapılan, yazdığı bir kitaptır.
Kad budete, kad budete pročitali, možete
Sadece şu anda tünelin, tünelin sadece yirmi beş metresi açıktır. Orijinali. Çünkü e, diğer kısmı tamamen kapatıldı. Şu anda uçakların indiği için güven açısından o kadar güvenli değil. Ama yirmi beş metresini girip çıkabiliyoruz.
Bakın yerin metrelerce altına indik ve Oldukça küçük bir tünel, oldukça dar bir tünel. Umut Tüneli işte burası. Soykırım zamanında burası Boşnaklara umut oldu. Hayat Tüneli olarak isimlendiriliyor. Bakar mısınız, o kadar küçük ve o kadar dar ki. Boşnaklar uzun boylular, iri yapılılar. Bakın bu şekilde burada yıllarca hayatlarını sürdüler. İnanılmaz küçük bir tünel. Yaklaşık bir metre genişliğinde, yaklaşık bir altmış metre yüksekliğinde ve sekiz yüz metre kazıldı bu tünel. Ve bütün insanlar o zamanlarda herkes bu tüneli kazmak için uğraştılar. İnsanlar burada hayatlarını sürdüler. Ayakta kalmaya çalıştılar ve askerlerine her türlü her açıdan yardım etmeye çalıştılar bu tünel sayesinde. Bu tünelden savaş zamanında erzaklar taşındı, yemekler taşındı, ilaçlar taşındı, kıyafetler taşındı, hastaneye malzemeler taşındı.